Meşrulaştırmıyorum, PKK'ninkini de meşrulaştırmıyorum.
Evet.
Diyorum ki biz bundan sonra evet tabii ki bundan sonra acılarımızı
Devletten de geliyorsa terör, PKK'dan da geliyorsa bir demokrat insanın karşı çıkması gerekiyor.
Yani siz devletle bir terör örgütünü nasıl aynı kefeye koyup devletin yaptığını da söylemiyorum, terör örgütünün yaptığını da söylemiyorum dersiniz.
tokuşturarak bir yere varamıyoruz. Kardeş devlet bununla ilgili olarak bir sürü insanı Silivri'ye götürmüş.
Allah aşkına dünyanın neresinde?
Bahsettiğimiz şey o beyefendi.
Şimdi dünyanın biraz önce beyefendi dünya örneklerinden bahsediyorsunuz. Dünya örneklerini gayet iyi biliyoruz, merak etmeyin. Ama hiçbir zaman Türkiye'nin bir İspanya, bir Fransa, bir İngiltere, bir İrlanda olmadığının da farkına varın. Ne coğrafyamız o coğrafyadır, ne oradaki terör örgütleri 40 bin insanı katletmiştir. Dolayısıyla da doğru şeyleri kıyaslamak lazım. Bizim dünyadan haberimiz var, hiç merak etmeyin.
Peki Sinan Bey, El
Dünya örneklerinden de haberimiz var.
Salvador'da kaç insan öldü?
Yalnız
75 bin insan ölmedi mi?
bir saniye lütfen. Yalnız burada devlet eğer hükümet terör örgütüyle artık müzakereye başlamışsa ve muhatap olarak eğer hapisteki terör örgütünün liderini eğer kendine muhatap almışsa bundan sonra zaten başka hiçbir şeyi siz devreye sokamazsınız.
Endonezya, Açe'de kaç insan öldü? Hayır şimdi bizim gibi 40 bin insan ölmedi diyorsunuz.
Hiçbir toplumsal dinamik devreye giremez ondan sonra. İşte bu manzarayla karşı karşıya kalırız. Toplumda sivil toplum kuruluşları kalkıp artık bir açıklama yapamaz. Silahı devre dışına bırakalım, silah miadını doldurmuştur diyen bölge insanı bile tehdit edilir konuma gelir. Dolayısıyla burada hükümetin bu anlamda da müzakere noktasında her ne kadar müzakere yapmıyoruz dense de ciddi bir yanılgı içerisinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda Ahmet Bey.
Sinan Bey, devletin barış dışında denemediği hangi yöntem var bana söyler misiniz?
Aynı zamanda bölge insanı da
Hangi yöntem kaldı?
Mehmet Emin Aktar Bey de
İmralı'nın etkisi altına veriliyor ve bu da devletin eliyle yapılıyor maalesef.
ya aslında şimdi Sinan Bey'in bu uyarısı haklı bir uyarı. Yani diyor ki eğer Abdullah Öcalan tek muhatap olarak gösterilirse orada bir monoblok ortaya çıkar. Adam çok etkinse hem partinin hem örgütün hem bölgenin